Herkese merhabalar. Kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hemen ay şunları şöyle koyayım, bunlar böyle kalsınlar. Bugün arkadaşlar ilkokullar, ortaokullar ve liseler sınıfa girerken nasıl girdiklerini çekeceğiz. O zaman videomuza başlayalım. Kamerayı sabitlemeye çalışıyorum. Sabit şey var ama. Tamam. O zaman başlayalım. O zaman arkadaşlar ilkokullarda görüşürüz. Evet, başlıyoruz. İlkokullar sınıftan girerken. Bekleyin. Hemen bir tane kitap alayım ya. Efendim öğretmenim? Hemen okuyorum öğretmenim. Bir tane çocuk varmış. Bu çocuk dolaptan hep bir şeyler yermiş. Bu çocuk ölüm cezasını çarptırılmış. Sonra bir an ölmeye başlamış. Pat diye. Evet arkadaşlar, bu ilkokul, şimdi ortaokul. Ortaokula geçiyoruz. Ortaokullar sınıfa girerken. La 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 la. La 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 la. Böyle. Geldim arkadaşlar. Ortaokullar sınıfa girerken dedik. Hemen o zaman başlayayım. Ortaokullar sınıftayken. Kanka ne haber ya, biliyor musun? Kanka iPhone 11 aldım bak ben kanka iPhone 11 aldım. Babamlar çok zengin ya, biliyor musun? Baksana ya, bu tahta kalemini bile 250 liraya aldı babam. Çok zengin. Bakar mısın ya kanka, şu patiğimi babam bana 580 liraya aldı ya. O zaman arkadaşlar lisede görüşürüz. Bum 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 bum. Evet arkadaşlar, liseler sınıfa girerken havalıyız. Kanka baban sana iPhone 11 Pro Max mı aldı? Evet kanka, ne olmuş ki? Ha? Senin baban çok mu zengin? Evet kanka, sana ne? Senin baban fakir mi? Fakir tabii ki. Liseler böyle arkadaşlar. Mesela sen iPhone 11 alıyorsun. Böyle ya kanka, böyle çok hava atıyorlar arkadaşlar. O zaman bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bum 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 bum.